Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuz oynayacağız. Bugün Pet Simulator doksan dokuzu bitireceğiz, yani ikinci Süper Rebirth'ümüzü atacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce birkaç tane duyurum var, onları sizlere söyleyeyim. Biliyorsunuz ben mobilden video çekiyordum ama artık P C'ye geçtim görmüş olduğunuz gibi. Çünkü oyun çok kasıyordu ve ben de buna çözüm buldum. Bu arada bugün saat on dört sıfır sıfırda, yani öğlen ikide canlı yayında şuradaki petleri sizlere dağıtacağım. Güçleri bayağı iyi görüyorsunuz. yirmi altı K, yirmi sekiz K. Yani o yayına hepinizi bekliyorum. Saat ikide herkes yayına gelsin. Yayında sizler birlikte dört yüzden fazla pet dağıtacağım yani. Onu da şimdiden sizlere duyurayım arkadaşlar. O zaman hazırsanız Rebirth'ümüzü atmaya geçelim. Ve bir yandan da V I P Game Pass'ini satın alacağım. Onu da sizlere söylemiş bulunayım arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Evet, hemen şöyle ilk öncelikle teleporta geliyorum. Ve buradan ellinci dünyamıza bir teleport olalım isterseniz. Oyunu dün bitirdim arkadaşlar. Dün toplam yedi sekiz saat bu oyunu oynadım. Ve oyunu bitirdim diyebilirim arkadaşlar. Şu an bütün her yeri bitirdim. ellinci dünyadayım görüyorsunuz. Ve burada da bayağı bir para kastım sizler için. Yani yedi saattir, sekiz saattir belki de Pet Simulator doksan dokuz oynuyorum. Sırf bir iki canlı yayında pet dağıtacağız diye bu kadar uğraştım. O yüzden hepinizi yayına bekliyorum. Hepinize pet dağıtacağım yayında çekilişlerle. Hepiniz güzel petler kazanacaksınız. Kişi başına üç tane, dört tane, belki beş tane pet vereceğim. Öyle söyleyeyim. Herkes kazanacak yani. Onu da sizlere söyleyeyim. Bu arada Discord sunucumdan da pet çekilişleri olacak. O yüzden yorumlar kısmına Discord sunucumu bırakıyorum. Oraya da hepiniz katılırsınız arkadaşlar. Hepinizi Discord sunucuma da bekliyorum. Lafı daha fazla hiç uzatmayacağım. Sizleri hiç bekletmeyeceğim. İkinci Rebirth'ü hazırsanız atalım arkadaşlar. Şuradaki ödülümü bir toplayayım. Ve hazırsanız ikinci Rebirth'ümüzü atalım bakalım bize neler verecekmiş. Evet, hemen şöyle ikinci Rebirth'ü görüyorsunuz. Burada dev bir huge pet var. Belki de Titanic'tir bilmiyorum ama ikinci Rebirth için bize neler diyor? Klanları açabileceğiz ve klanlara girmeye, artık oluşturmaya erişimimiz olacak. Petlerimizin gücü yüzde yirmi beş, ay pardon yüzde yetmiş beş artacak. Birkaç tane ödül verecek. Auto hatch gelecek, yani petlerimizi otomatik avlayabileceğiz artık. Otomatik pet açabileceğiz. Bedava Game Pass yani. Ve huge pet çıkartma ihtimalimiz olacak ve coinlerimiz, dünyalarımız resetlenecek. Hazırsanız ikinci Rebirth'ü sizleri hiç bekletmiyorum. Video başında direkt atacağım. Biraz sonra da V I P Game Pass'ini satın alacağız arkadaşlar. Hemen Rebirth'ü hazırsanız tıklıyorum. Tıkladım abi ve görüyorsunuz şu an abi havalandık ve ilk dünyaya gidiyoruz. Rebirth'ümüzü attık diyebiliriz arkadaşlar. İkinci Rebirth'ü de attık. Şimdi benim oyunu tekrardan bitirmem lazım. Bunun için bayağı bir süre kasılmam lazım.
Bu sefer gidip tek günde bitirmeyeceğim. Yavaştan ağırdan ala ala bitiririz arkadaşlar. Zaten çok da bir acelemiz yok. Böyle de bize birkaç tane ödül geldi. T N T'dir, dinamittir, ne varsa verdi. Burada da auto hatch var, görüyorsunuz. Auto hatch açtığımızda da otomatik pet açıyor. Bayağı da bir gems vermiş. yirmi dokuz bin gemsimiz oldu. Şimdi ben hoverboard'a binmek istiyorum. Bu arada bilmeyenler varsa şuradan, e, Pet Simulator X'ten buraya gönderdiğiniz petleri toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben burada şunları toplamışım yani. Sizler de toplayabilirsiniz. Burada grup ödülleri falan filan var. Şimdi bizim bir de V I P'yi satın almamız gerekiyor. V I P'deki elmas bölgesinden ne kadar verim kazanıyorsunuz? Bunu da sizlere göstereceğim. Birçok kişi bilmiyor ve çoğu kişi de merak ediyor. V I P almaya değer mi? Ne kadar elmas kastırıyor? Bunları da bir sonraki videoda göstereceğim bu verimi. Artık bir saat A F K kalırım. Sizlere gösteririm ne kadar geliyor falan. O videoda büyük ihtimal yarın gelir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. En hızlı para kas-, kasma taktiği bu mu bilmiyoruz ama şu anlık bence öyle gözüküyor. Oyunu bitirdim. Saat ikideki canlı yayınıma da hepinizi bekliyorum. Şöyle petleri kontrol edelim. Evet, burada dört yüzden fazla pet var yani. Görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bunların hepsini yayında sizlere dağıtacağım. Merak etmeyin. Şuradaki ödüllere bakalım. Bayağı bir şey gelmiş. Name tag. Oo, petlere name veriyoruz. Çok güzel. Bu tür şeyler var arkadaşlar. Bunlar çok da umurumda değil. Şimdi bizim asıl olayımız V I P'yi satın almak arkadaşlar. Hazırsanız bir videoda bir taşla iki kuş vuruyorum. Hem gidiyorum şey alıyorum. Rebirth atıyorum. Hem de aynı videoda V I P'yi satın alacağım. Yani bunu farklı bir videoya öteleyebilirdim. Ama arkadaşlar biz videoyu dolu dolu yaşarız. O yüzden V I P'ye ben böyle tıklıyorum. altı yüz yetmiş yedi Robux'umuz artacakmış. Onunla da olmazsa şans alırız. Sonra Robux biter zaten. V I P'yi satın aldım. V I P'ye özel stand da geliyor sanırım. Onu da birazdan bakarız. Ve görmüş olduğunuz gibi V I P'nin kilidi açıldı. Evet. Oo, yeni hoverboard mu? Axolotl hoverboard. Oo, çok güzel, çok güzel. Ben hoverboard geldiğini bilmiyordum. Şimdi hemen biz bunu taktık. Oha, bunun hızı bir, bunun hızı üç. Böyle mi? Evet. Ve V I P'lere özel boot görüyorsunuz. Oha, yok artık. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi diyeyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Axolotl hoverboard'umuz da burada. Hızlı mı? Hızı aynı mı ya? Sanırım aynı arkadaşlar. Ama arkadan bakın yıldız efektleri çıkıyor şuradan. Görüyorsunuz. Ve şimdi burada ne kadar elmas kasacağız? Bunu da birazcık bakalım. Şimdi bu ne kadar veriyor ona bakacağım. otuz dokuz bin dokuz yüzden kırk bir bin dokuz yüz, iki bin elmas veriyor bu bize. Ve her altı saatte bir, evet. altı saatte bir iki bin elmas kazanabiliyormuşuz. Şimdi otofarmı ben burada açarsam ne kadar elmas verir acaba? Evet, bayağı bir elmas veriyor. Fena değil. Bakın bayağı bir elmas toplayabiliyoruz. kırk iki bindik. Hemen şöyle birazcık toplayayım abi. Biz bunun daha uzun videosunu çekeriz zaten yarın. O yüzden merak etmeyin abi. Şurada da sandıklar falan var ama onlar süs zaten. Bakın şimdiden ne kadar oldu bilmiyorum. Ama bayağı bir elmas topladım. Bakın daha bir dakika falan oluyor. üç yüz gems falan topladım şimdiden. Şimdi şöyle bir şey var. Magnet Enchant'ı bayağı iyi.
Şimdi şöyle enchantlara geliyorum. Bize magnet lazım. Şöyle ilk önceki magnet ikiyi takıyorum. Bu magnet artık her yerdekini toplar mı? Evet, her yerdekini topluyor. Şimdi bir de elmas. Bakın Diamond iki. Diamond oranını yüzde yirmi arttıracağız bunu da taktığımızda. Bunu da taktım. Ve şu an deli gibi elmas kasacağım. Bakın daha bir dakika falan oldu. Bir, hadi bilmenin iki dakika oldu ve bir K gems kastık yani. Nereden kastığımızı bile anlamadık. Şuradaki ödülleri de alıyorum arkadaşlar. Bayağı bir ödül geldi. Bunları da gidelim şuradan şunu açalım abi. Sonra envanterden de şunları açalım. Neler var abi? Şurada ödüller var. Hızlı bir şekilde şöyle tık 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 açtım. Bir sürü ödül geldi arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi Coins Flag değil. Hestin abi. Super Charge Pet çok da umurumuzda değil. Elmasla ilgili evet Diamond Flag. Bakın iki kat elmas veriyormuş bu. Bizde yedi tane var. Bunları da olmazsa Gems'le satın alırız. Ve bu da ne diyor? Coin ve Diamond'ları iki katını arttırıyor. Bunlarla beraber de kasılırız. Şimdi Coins Potion, Diamond Potion, Diamond Potion'u basalım. Şuradan ne var abi? Başka Diamond Potion üç var. yirmi beş dakikaymış. Bayağı iyi. Onun harici ne diyor abi? Evet. Critical Hit. Bu çok umurumuzda değil. Tap Power. Bu da değil. Bu da değil. Hmm, Diamond lazım bize. Diamond oranımızı arttıracak bir şeyler lazım açıkçası. Ama magnet de önemli. Magneti çıkaramayız. Görmüş olduğunuz gibi şu an kırk beş bin elmasımız oldu bile. Nasıl olduğunu anlamadım. Ve çok hızlı elmas kasabiliyoruz buradan. Görmüş olduğunuz gibi. Ben buradan bayağı bir elmas kasarım. Onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Yani bayağı verimli oldu bence bu V I P. İyi ki almışız. Üstüne bir de chatte mesela abone olun yazalım. Chatte bir de tag olacaktı. Oyuna herhalde çık gir yapmamız lazım. Hemen onu da bir kontrol edelim isterseniz. Şimdi server'ı değiştirdim arkadaşlar. Bu arada bayağı bir elmas geldi. Yani ben kaydı açıp videoya başlayana kadar dört yüz elmas birikti bile. Şöyle mesela arkadaşlar abone ol yazalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi V I P tagimiz de gelmiş. Hatta isim rengimiz bile sarıya döndü görüyorsunuz. Hatta şuraya like atın da yazayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi isim rengimiz de değişti. Bayağı havalı olduk. Bayağı da bir elmasımız var. Şu an rank atlasak gitsek de şey yapsak diyorum. Sanırım bir kere rank atladık. Şöyle ben bir artıdan pet açma alabiliyor muyuz? Ona bir bakmak istiyorum. Bu arada şu an oraları açabileceğiz mi acaba? Evet. Rebirth atmıştık biliyorsunuz. Şöyle petlerimi çıkarttım, taktım. Hızlı bir şekilde şurada kasılayım arkadaşlar iki saniye. Şöyle tıklayalım abi. Hızlı bir şekilde şurayı da açalım. Hızlı bir şekilde açalım abi. Burayı da açtık. Şimdi şuradaki coinleri ben bir toplayacağım. Bayağı bir coin var çünkü. Şimdi şuradan da şunu açıyorum. Bedava Diamond'da direkt zıplarım abi. Şimdi buradan artıdan pet takma var. Bunları açabiliyor muyum? Evet, açabiliyorum. Ve işte elmas çok önemli burada. Bam.
Bam. Bam. Bam. Bam. Bam. Bam. Hiçbir sıkıntım yok. Hepsini direkt fullledim görmüş olduğunuz gibi. Şu an yirmi dört pet takabiliyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan size dağıtacağım petlerin bazılarını kendime takıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama sizlere şunları dağıtacağım. üç yüz seksen beş tane var zaten. Hepinize yeter. Bakın şu an yirmi dört pet takıyoruz. Şu an deli gibi kasılırız elmasta. Yani tahmin edebileceğiniz gibi. Şurada bedava spinimiz varmış. Bunu da spinleyelim. Belki güzel bir şey gelir arkadaşlar. Buradan da damage potion geldi sanırsam. Keşke şu gelseydi. Oha. üç tane damage potion iyi ama. Şurada ne var abi? Şu keylerden bizde yok herhalde. Ve şu tür şeyler var arkadaşlar. Onları da boş verdim. Gitti. Şimdi bir de Trading Plaza'ya gidelim. Bu yeni standımızın da görünümü sizlere göstereyim yani. Bir videoda hem Rebirth attık hem V I P aldık. Bütün özellikleriyle de gösteriyoruz. O yüzden şu videoyu güzel bir like atın arkadaşlar. Hem Robux harcadım hem emek harcadım. O yüzden like atarsınız. Şimdi bir tane de stand alalım hızlı bir şekilde. Şöyle şu standı alacağım abi ben. Hemen şu hoverboard'dan in. Şunu da alıyorum. Şimdi ben hemen bunu değiştireyim. Şu şekil. Confirm dedim ve abi arkadaşlar şöyle uzaktan bir bakmak istiyorum. Bakın şu kadar insanın arasında hepsi ya normal ya turuncu görüyorsunuz. Ama benimki altın sarısı parlıyor arada. V I P'yi öneriyorum arkadaşlar. Bakın üstünde şurada altın keseleri, altınlar falan filan var. Bayağı iyi olmuş. Şurada da bir arkadaş da var bunlar. Şimdi birazcık da Trading Plaza'ya bakmak istiyorum. Treasure Hunter dört on beş K diyor. Bakın sizlere dağıtacağım petlerin bir tık daha iyilerini iki nokta dört K'ya satıyormuş. Ucuz aslında ama ben sizlere bedava vereceğim. O yüzden sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Oha, bu bayağı zor çıkıyor bu arada. Ben dün kim bilir beş yüz tane açtım, çıkaramadım. Şu ne diyor abi? Bunlar pahalı. Oba, huge pet satıyor. Evet, Treasure Hunter. Bunlar da beş K'ymış. Bayağı ucuzmuş aslında. Şunlar ne kadar? Coins üç, bin lira. Diamond Potion iki, bin lira. Değmez herhalde bu ya. bin liraya değmez. Daha ucuz olsa alırdık. Bu ne diyor? Lightning. Oo. Yıldırım falan düşürüyor ama nasıl olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar şu anlık. Onun harici şurada bir şeyler daha var. Birazcık pazarı da inceleyelim. Blast. Why? Ne işe yarıyor acaba? Neyse şunlara da bir bakalım. Tap Power. Tap, taplemiyoruz aslında. Şu güzelmiş aslında biliyor musunuz abi? yüzde seksen daha fazla coin. Hatta pahalı mı bilmiyorum. Ama yani A F K kalıp elmas kasabilirim zaten. O yüzden satın aldım gitti arkadaşlar. Çünkü işime yarar gibime geliyor. Yani illa coins kasacağız. Hem de dört. Abi yüzde iki katını artıyor ya. yüzde seksen. Böyle bir şey olamaz. Ben iyi ki de satın aldım diyorum. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Bayağı bir şeyler yaptık bu videoda. V I P'yi denedik. Bütün özelliklerine baktık. V I P'yi çok sevdim bu arada arkadaşlar. Sizlere de V I P satın almanızı öneriyorum. Bu videoluk bu kadar da çıkmadan beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.